Hadi abi. Hadi ne olur gözünü seveyim ne olur. Aylin. Abi, gel gel. Abi gel.
Biraz uzaklaşın. Geride durun lütfen. Biraz uzaklaşın.
Aylin. Aylin. Aylin bana bak Aylin. Tamam sakin kardeşim.
Tamam, bomba etkisiz.
Aylin. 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 Aylin.
Arda arabayı hazırla.
Arda. Arabayı hazırla. Arda hadi. Çabuk. Tamam tamam.
Abi aceleyle çıkarken çantayı içeride unutmuşuz.
Sizin yapacağınız işin içine. Zula'daki çantada ne vardı?
Para vardı abi.
Aptal herifler. Milyonlar vardı çantanın içinde. Nasıl unutursunuz onu? Efendim?
Öldü mü polis?
Bilmiyoruz. Malları alıp çıktık biz.
İyi bakalım. En azından kiminle uğraştıklarını iyi anlamışlardır.
Daha büyük sorunumuz var.
Ne?
Zula'daki para içeride kalmış.
Ne diyorsun sen Şadi? Hemen gidip geri alıyorsunuz o parayı hemen.
Çekil lan çekil! Siren çalıyor, duymuyor musun?
Aylin. Dayan güzelim, dayan, dayan, dayan. Arda bas oğlum, bas. Arda bas Arda. Nabzı düşüyor Arda, bas hadi bas. Bas.
Dayan abla dayan! Yetiştireceğim seni.
Aylin dayan. Dayan Aylin, dayan ne olur. Dayan güzelim. Bırakıp gitmek yok, tamam mı? Artık yalnız kalmak istemiyorum. Bırakıp gitmeni istemiyorum. Bırakıp gitmeni istemiyorum. İyi olacaksın Aylin. İyi olacaksın. İyi olacaksın.
Hadi lan hadi!
Hadi Arda hadi.
Zamanında yetişemese kim bilir neler olurdu.
Bu kadar acımasız olabileceklerini hiç düşünmüyordum ya.
İşin içinde büyük para var. Biz dur diyene kadar da kimseye acımaz bunlar.
Ben bir Rıza babayı arayayım. Alo müdürüm. Burada işler karıştı.
Ne oldu peki?
Aylin. Son anda kurtardık. Yani kurtardık mı onu da bilmiyoruz. Hakan hastaneye götürüyor şu an.
Seval şunu doğru düzgün anlat.
Aylin'e bomba düzeni yerleştirmişler. Bomba imha ekibi çağırdık.
Ne?
Sadece o vardı fabrikada.
Aylin nasıl?
Bilmiyoruz. Hakan hastaneye götürüyor şu an. Nabzı atıyor ama. Abi ya. Yani birkaç saniye geç kalsak.
Tamam, tamam. Kötüyü düşünmeyin. Hadi işinize odaklanın, tamam mı? Emre Cansu'ya haber ver. Olay yerine gidiyorsunuz, hadi.
Tamam baba.
Biz de hastaneye, hadi.
Biz ne yapalım baba?
Orada kalın Seval. Her yeri arayın tarayın, tamam mı? Hadi.
Tamam, tamam baba.
Ya inşallah hastaneye yetiştirirler. Çok fena hırpalamışlar kızı.
Seval.
Dayanır değil mi Aylin?
Bu ekip nerelerden dönmüş Seval? Dinlemedik mi hikayelerini? Bunu da atlatacağız. Direnir Aylin, pes etmez.
En iyisi biz kendimizi işe verelim arkadaşlar. Aramaya devam edelim.
Böyle gel, böyle gel.
Nabız düştü hocam. Hocam.
Aylin gel.
Bırakın sedyeyi. Olayı anlatın.
Nabız düştü hocam, nabız düştü. Hocam, hocam başına darbe almış
Hadi.
Acil alın.
hocam. Son anda kurtuldu.
Kızım söyle MR.
Kanaması çok hocam, çok.
Tamam hocam.
Hadi.
Götürün götürün hadi.
Bingo. Bakın bakın ne buldum. Ne buldum?
Temizliği iyi yapamamışlar ha.
Tarık'ın söylediği gibi imalatı burada yapıyorlar.
Ah, bakın çanta var.
Zulayı patlatmışsın Seval.
Büyük ihtimalle bunlar aceleyle kaçtı.
Doğru doğru. Bu kadar para unutulmaz.
Tabii sen bilirsin bu para işlerini Murat.
Ya hayda. Bir kere adın çıkmasın be kardeşim ya. Bir kere adın çıkmasın ya.
Bir şey diyeceğim. Parayı almaya geleceklerdir. Biz tedbirimizi alalım. Tamam.
Aylin, duyuyor musun beni? Aylin.
Nabız 60'ın altına düşüyor.
Aylin, canım yanındayım.
Bradikardi.
Aylin bırakma kendini. Aylin, Aylin biraz daha dayan Aylin. Aylin.
Komiserim lütfen müsaade edin bize.
Nedir durum evlat?
Ben bilmiyorum baba. Yetiştirdim ama başına darbe almış. Ambulans bekleyemez.
Şşş, tamam Hakan. Şimdiye kadar direndiyse daha bırakmaz.
Adresi göndermiş bana. Görmedim, görmedim, görmedim. Ya ona bir şey olursa?
Olmayacak. Sakın umutsuzluğa kapılma.
MR alıyoruz. Hemen hadi.
45-44'ten 46'ya neredesiniz Emre? Destek lazım.
Orman yolundayız, geliyoruz.
Acele edin çabuk.